Selam yemek severler. Nefis mi nefis bir şey pişirmeye var mısınız? Hadi birlikte sac kavurma yapalım. İlk olarak malzemelerimizi hazırlayalım. 500 gram kuşbaşı kuzu eti, bir tane doğranmış soğan, 2 tane doğranmış domates, bir tane yeşil biber, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tutam tuz ve karabiber. Tavayı ısıtalım ve zeytinyağını ekleyelim. Kuzu etini de ekleyip kahverengi olana kadar pişirelim. Şimdi soğanları ekleyip altın sarısı olana kadar soteleyelim. Sırada domatesleri ve yeşil biberi ekleyelim. Hepsini güzelce karıştıralım ve 20 dakika kısık ateşte pişirelim. Tuz ve karabiberle tatlandırmayı unutmayalım. İşte karşınızda afiyetle yiyeceğiniz nefis sac kavurma. Bu tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla lezzetli tarif için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.